Selamun aleyküm. Hızlı bir şekilde atölyeye geldik. Arkadaşlarla bayramlaşacağım diye çıktım. Selamun aleyküm. Takımlar bizim arkadaşımız sayılır. Çünkü takımlar olmasa hiçbir şey yapamayız. O yüzden takımlarla bayramlaşmak önemli. Bunları niye bırakalım? Torna benden büyük. O yüzden elini öpeceğim. Torna abi, bayramı mübarek olsun. Allah kabul etsin. Nice bayramlara diyor o da. Ben anlıyorum dilinden. Şöyle elini bir öpeyim. Evet. Sütunlu kardeşim. Nice bayramlara. Mengeneler, takımlar. Bayram mübarek olsun. Oh, bura demir ekibi. Burada 10 numara muhabbet dönüyor. Çay, çorba. İşleri bu. Lak lak. Başka bir şey değil. Abi 19 var ya 19. Çok mızır. Seninle görüşeceğiz hacı. Bayramımız mübarek olsun. Bayramımız mübarek olsun. Devol, senin ne işin var burada? Bayram mübarek olsun kardeşim. Bayram mübarek olsun. Kosva. Bu kardeşimiz İsveç malı. Atölyeye geldikten sonra Müslüman oldu. Çok da takvalıdır. Şey yapar, namazlarını falan kılar yani. Kardeşim Allah kabul etsin. Bayram mübarek olsun inşallah. İyi, Ramazan iyi geçti. Güzel güzel, iyi oruç tuttum burada. Bayağıdan beri de dövmedik zaten seni. Şey der, şurada polisaj var. Bıçak bilemede çok yardım etti. Seni unuttum kardeşim. Bayram mübarek olsun. Diğer polisaj bir küçüğü. Bunlar kardeşler onlar. Onun adı Hakkı, bunun adı da Kamil. Kamil kardeşim bayram mübarek olsun. Gönyeler bayramımız mübarek olsun. Cümleten bayramımız mübarek olsun kardeşler. Öpün bakayım ustanızın elini. Kardeşim sen de Çin malısın. Sağlam şeysin. Güzel yapılmışsın. Bayram mübarek olsun inşallah. Şurada biraz dağınık atölye bu arada, kusura bakmayın. Seni yapanla ne kadar anlaşamasam da, ne kadar sevmesem de seni, senin de bayramın mübarek olsun. Kardeşim senin de bayramın mübarek olsun. Şöyle el takımları. Hemen hızlı geçiyorum. Aşağı ineceğiz çünkü. Çıkmam lazım. Evet. Burada. Planya kardeşim. Bayram mübarek olsun. Nasılsın? Geçen Fethi abi mahvetti seni. Buraya kaldırdı. İyisin. Bir sıkıntı yok. Tamam. <laughs> Hadi görüşürüz. Sağ ol, sağ ol. Uğrayacağım. Geleceğiz. Geleceğiz, geleceğiz hanımla. Geleceğiz. Kalınlık. Selamünaleyküm. Nasılsın? Bayram mübarek olsun. Şöyle seninle de bir tokalaşalım. <laughs> Güzel. Allah razı olsun. Yağlayacağım seni. Az bir iş bitsin. Şuradaki şeyi toplayalım. Maalesef tek çalıştığım için bu şekilde şey biraz sıkıntılı. Oy oy. Ayzan haber? Bayram mübarek olsun kardeşim. Sağ ol, Allah razı olsun. O da iyiyim dedi. Güzel. Şurada freze var. Frezeyi de görmeden etmeyelim ya. Anana avradım. Buradan nasıl çıkacağız?
Fereze, bayram mübarek olsun kardeşim. Görüşürüz. Seni de temizleyeceğim. Yakında senin hakkında da bir video gelecek. Tamam, sen de kudurdun yani bu ara. Niye çekmiyorsun, niye çekmiyorsun diye. Senin hakkında da gelecek. Az 2 dakika bekle. Oo, gönyeler. İkisi de burada. Çünkü seri iş var, korkuluk. Onu da videosunu çekiyorum. Açacağım. Lazım olan arkadaşlar olabilir. Güzel bir korkuluk yapacağız. Bir kimle? Yılların marangozları abilerim var. Onlarla beraber güzel bir korkuluk yapıyoruz. Güzel bir şey gelecek. Video gelecek. Palet. Aysan ne haber? İyisin kardeşim. Bayram mübarek olsun. Sen de bakım yapacağız. Söz. Söz diyorum lan. Da ben yapacağım diyorum da sana. Allah Allah. Görüşürüz. Boş. Boş da Müslüman oldu. Hatta bunun bir özelliği var. Bu hafızlık yapıyor şimdi. Buradaki arkadaşlara namaz kıldırıyor. Kardeşim bayram mübarek olsun. Arkadaşlar hemen yukarı çıkalım. Şuradan bir kurtulalım. Stanley kardeşim, seninle özellikle bayramlaşmak istedim. Şöyle elini sıkayım. Sen benim çok hizmetimi gördün. Allah razı olsun. İmkanı olan varsa arkadaşlar muhakkak alsın. Devolt, senin de bayram mübarek olsun kardeş. Senin videonu yakında çekeceğim. Çünkü Devolt serisi, Devolt'un şarjlı serileri hakkında bir yorumum var. Belki almak isteyen arkadaşlar vardır. Onlara da faydası olur. Arkadaşlar bayramımız mübarek olsun. Böyle spontane aklıma geldi. Bayramda neşelenmek güzel bir şey. Sonuçta koskoca Ramazan'ı geçirdik. Biraz neşelenelim diye böyle mizahi bir şey çekmek istedim. İnşallah hafif de olsa gülümsetmiştir. Çok güzel videolar gelecek. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.